Evet, YouTube kanalımda Adalet Birlik Partisi Genel Başkanı İrfan Uzun'la birlikteyiz. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kaç partiden bir tanesi Adalet Birlik Partisi?
Şimdi şöyle, Türkiye'de kurulu olan 98 siyasi parti var şu an. 98 partiden bir tanesiyiz ama seçime giren, seçim hakkı kazanan şu an 8 parti var. 8. partiden bir tanesiyiz.
8 partiden bir tanesisiniz.
Evet.
Yani seçime...
Şu an 20 Aralık'ta Büyük Kongre'ye gidiyoruz. 46 il başkanlığımızı ve 275 ilçe başkanlığımızı kurduk. Büyük ihtimalle Allah'ın izniyle 20 Aralık'tan sonra da 81 il ve 922 ilçeyi de tamamlamış olacağız. Şu an tüm altyapılar hazırlandı.
Hani, ne zaman kurdunuz bütün bu partiyi? Ne zaman? İlk kuruluşu ne zaman?
6-6-2018 tarihinde kuruldu siyasi partimiz.
Hı hı.
Tamamen gençlerden oluşuyor. Yani %80'i gençlerden oluşan, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ben Beykent Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde Adalet bölümünü bitirdim. Tamamı sınıf arkadaşım diyebilirim kuruculardan.
Hı hı. Hmm. Ya peki neden kurma gereksinimi duydunuz böyle bir siyasi hareketi?
Türkiye'de gençlerin de bir sesi olsun dedik. Yani gençlerin de ülke adına bir şeyler yapıyor olduğunu görmek istedik.
Hı hı. Hı hı.
Ve gençlerin görüyorsunuz şu anki hükümette olsun, daha öncekilerde olsun hiçbir şekilde gençlere bu kadar çok söz verilmemişti. Bizim partimizin genel sekreterinden tutun da birçok başkanlıklara kadar hepsi 20 yaşında, 21 yaşında, 22 yaşında gençlerden oluşan bir siyasi yapıyız.
Ama adında genç yok.
Ve konjonktörde biliyorsunuz 20 yılda bir, 25 yılda bir siyaset ülkemizde değişiyor. Sonuçta hepimiz yaşlanıyoruz, ilerleyen yaşlara geliyoruz.
Hı hı.
Arkadan da bir nesil gelip Türkiye adına söz sahibi olsun dedik. Bundan dolayı yola çıkan bir siyasi oluşum.
Hı. Peki partinin adında genç yok ama siz gençlere sesleniyorsunuz. Yani Gençlik Partisi'siniz aslında ama partinin adında Adalet ve Birlik.
Şöyle birlik var.
Ha.
Evet, şu an Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan şey adalet olduğuna inanıyoruz. Hatta şu anki dönemde, ondan önceki dönemlerde ve bundan sonra çıkacak birçok dönemde de aynı şekilde adalete ihtiyaç olduğuna inanıyoruz. Çünkü adalet olmadığı hiçbir yerde hiçbir işlem yapma şansınız yok. O yüzden dolayı adına adalet koyduk ve bu ülkenin bir birliğe ihtiyacı olduğunu düşündüğümüzden soyadımızı da birlik olarak belirledik. Bu şekilde Adalet Birlik Partisi olarak gençlerle almış olduğumuz bir kararla çıktık. Hatta partimizin amblemi de ayçiçeğidir. Ayçiçeği de dünyada yüzünü güneşe dönen tek bitkidir ve içinde milyonlarca çekirdek vardır ve birliği ifade ettiği için de böyle bir amblemimiz var.
Hı hı. Siz daha önce başka bir siyasi hareketin içerisinde bulundunuz mu?
Ben şöyle söyleyeyim, ben 10 yaşında başladım bu hayale. Ülkenin cumhurbaşkanı olmak için çıkmıştım.
Hı hı.
10 yaşından beri lise yıllarında İsimlerini bilmiyorum, söyleyeyim mi? Birçok siyasi partide görev aldım, öyle diyebilirim size.
Söyleyin, söyleyin. Çünkü tanımak istiyorum ben sizi.
Tabii tabii.
Çünkü
Lise yıllarında ülkü ocaklarında görev aldım. MHP'de. Karadeniz Ereğli Teşkilatı'nda, Zonguldak Ereğli'de. Ben Ereğli'de büyüdüm.
Hı hı.
Aslen Trabzon Sürmeneliyim.
Hı hı.
Ondan sonra ANAP'ta görev aldım. ANAP'ın gençlik kollarında çalışmalar yaptım. Sonra AK Parti'de bir 7-8 dönem görev aldım. CHP'de görev aldım. Aslında şöyle söyleyeyim, diyeceksiniz ki bu kadar partide görev aldınız. Benim bir idealim vardı, bir hayalim vardı. Bu ülkeye Cumhurbaşkanı olmak. O yüzden o partilerde ben staj yaptım. Yani siyaset nasıl gidiyor, siyasetle ilgili neler yapmamız gerekiyor, nerede olmamız gerektiğini görmek amaçlı 17 yaşından beri siyasetin içindeyim.
Hı hı. Ama söylediğiniz partileri şu anda gençler hatırlamıyorlar ama.
<laughs> Yo, hatırlıyorlardır ya. ANAP zamanında tabii, hatta biliyor musunuzdur büyük ihtimal Adnan Kahveci bizim köylümüzdür. Rahmetli o zaman Maliye Bakanı'ydı.
Hı hı. Evet.
Şu anki MHP var zaten, Milliyetçi Hareket Partisi var.
Yani şu anda gençlere Adnan Kahveci derseniz herhangi birisi akla gelir mi gençlerden?
Şey olarak mı? Yani şöyle söyleyeyim.
Yani sizin partinizdekiler Adnan Kahveci'yi tanıyorlar mıdır şu anda mesela?
Şimdi çok iyi tanıyorlar. Neden dolayı tanıyorlar? Çünkü biz dediğim gibi hem biz anlattık hem de etraftan duyduklarından mesela birçok yere gittiğimizde Sayın Bakanımızla ilgili konuşmalar geçtiğinde zaten bizim köyden olduğunu biliyorlar.
Siz anlattınız.
Rahmetli Vali Recep Yazıcıoğlu, süper vali, o da aynı şekilde aynı ekolün devamı. Biz de onların bıraktığı bayrağı alıp böyle Türkiye Cumhuriyeti'ni daha yukarılara taşıyabilecek genç bir nesille eğitim sistemini kökten değiştirmek için geliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Eğitim sistemini kökten değiştireceksiniz.
Kesinlikle. Şimdi ben birçok siyasi parti genel başkanına ince bakıyorum, videolarını izliyorum, haberlere bakıyorum. Neler söylüyorlar, neler yapıyor. Ekonomiyle ilgili. Şu an Türkiye'nin en büyük sorunu ekonomi. Ekonomiyle ilgili yapılan konuşmalara bakıyorum. Hiçbirisi inandırıcı gelmiyor. Çünkü ülkede bir üretim olmadığı için onlar istediği kadar bir ekonomi planı sunsunlar. Hatta bir siyasi parti lideri ben 30 günde çözerim demişti. Ötekisi işte biz gelirsek 6 ayda çözeriz. Ben şunu söyleyeyim. Eğitim sistemini değiştirmediğin sürece kim gelirse gelsin, hangi hükümet gelirse gelsin hiçbir şekilde ekonomi düzeltemezler. Önemli olan eğitim, eğitimli bir toplum yetiştirmediğimiz sürece ne yaparsak yapalım aynı yerde kalırız, aynı yerde sayarız. Dolar şu anki gibi 7-8 lirayı bulur, Euro 10 liraları bulur geçer.
Yani o yüzden biz dedik ki en temel nedir? Eğitimdir. Çünkü eğitim sistemini kökten değiştirdiğinizde, eğitimli kuşaklar yetiştirdiğimizde birçok ülkenin de aradığı kişiler olacağız. Bakın şu an birçok ilacın bulunması ile ilgili iki tane Türk vatandaşından bahsediliyor. Biz bu arkadaşları keşke Türkiye'den kaçırmasaydık. Beyin göçüne sebep vermeseydik. Keşke bizim ülkemizde kalsalardı ve bizim ülkemizde bu işi yapmış olsalardı. Ama bakın şu an Almanya'dalar ve Alman hükümeti adına bu ilaçlar çıkartılıyor.
Hı hı. Evet, ilginç. Yani 98 partiden bir tanesi Anadolu Birlik Partisi Genel Başkanı İrfan Uzun. Şu anda
Adalet Birlik Partisi.
ben ne dedim?
Anadolu dediniz ama.
Ha, Anadolu mu dedim? Ha, tamam.
Evet.
Ben Anadolu'da kalmışım. Anadolu Adalet Birlik Partisi Genel Başkanı. Şimdi tabii ilginç. Çünkü niye? Şu anda daha Deva Partisi'nin, Gelecek Partisi'nin bile seçime katılma hakkını elde edemediği bir dönemde sizin seçime katılma hakkını elde ettik diye yola çıkıyor olmanız bana ilginç geliyor. Yani kullanışlı bir parti mi ürettiniz?
Şöyle söyleyeyim, inandık. Ben şunu gördüm. Paranın, pulun hiçbir işe yaramadığını. Tabii ki para da gerekli ama birçok şeyin parasız da çözülebildiğini gördüm Türkiye'de.
Hı hı.
Neden? Çünkü biz bu partiyi kurmadan önce, hatta şöyle benim bir okul maceram var. Orada çok net olarak anlaşılıyor. İlk derse girdik. Beykent Üniversitesi'nde adalet okuyorum. İlk derste hocamız şu soruyu sordu herkese. Sen ne olacaksın, sen ne olacaksın diye.
Hı hı.
Biri hakim olacağım, biri savcı olacağım, biri avukat olacağım deyince dedim ki hocam ben ne olacağımı söylersem bütün sınıf kahkaha atar, siz de inanmazsınız demiştim. Söyleyin dedi. Ben dedim ki o zaman daha Cumhurbaşkanlığı sistemi geçmemişti 2016'da. Ben dedim ki bu ülkeye başbakan olmak için okuyorum dedim. Amacım bu ülkeye başbakan olmak. Ya dedi keşke dedi daha küçük hayallerle başlasaydınız dedi. Daha dedi ortada parti yok. Partinin ismi yok. Keşke dedi muhtarlıktan başlasaydınız dedi. Dedim ki muhtarlık da güzel bir makam ama bizim hayallerimizde olmayan şeylerin arkasından koşup, çünkü Cenab-ı Hak öyle bir güzel beyin vermiş ki hayal edemediğiniz hiçbir şey size vermiyor. Ama hayal ettiğiniz her şey karşınıza geliyor ve 3,5 milyon dolar para gerekiyor demişti hocamız bize. Şu an partimiz kuruldu. 46 ildeyiz, 275 ilçedeyiz. Allah'ın izniyle 81 il ve 922 ilçeyi de kuracağız. O inançla gidiyoruz çünkü her gün yeni yeni arkadaşlar bize katılıyor. Sosyal medyada YouTube kanalımız var İrfan Uzun diye. 370 binin üzerinde izlenme oranlarını yakaladık. Her gün daha da artışlar gösteriyor. Çünkü şu da var, sosyal medyayı iyi kullanıyoruz. Ama geçen gün bir parti başkanının konuşmasını dinledim. Çok hoşuma gitti. Dedi ki bütün herkes Kazandıklarını anlatır, kaybettiklerini hiçbirisi anlatmaz dedi. Ben dedi bugüne kadar neden kaybettiğimizi anlatacağım dedi. İşte sosyal medyada çok güçlü olduklarını ama seçim zamanı %5 aldıklarını söyleyince biz bu sefer bu tarafa da eğilmeye başladık. Demek ki her şey sosyal medyada gitmiyor. Halka inmemiz gerekiyor. Biz tüm il başkanlarımıza şunu söyledik. Halkın yanında olun. Onların kalplerine dokunun. Hepiniz sokağa inin. Ne dertleri var, ne sorunları varsa bunları alın. Yazılı olarak biz proje üretelim. Bu projeleri de hükümete sunalım. Şu ana kadar yaptığımız 5 projeyi hükümete sunduk. Dikkat ederseniz Sayın Cumhurbaşkanımız eğitim reformundan bahsetti. Bütün vatandaşlardan şunu istiyorum. Adalet Birlik Partisi'nin web sayfasına girip Cumhurbaşkanımızın anlatmış olduğu eğitim sisteminin bizim programımız dahilinde birebir aynısını çünkü ben Bakan Bey'e iletmiştim. Demiştim ki bizim için kimin yaptığı, projeyi kimin ürettiği çok önemli değil. Önemli olan birilerinin bunu bir an önce başlatmasıdır. Birebir alıp baktığınızda bizim projenin aynısını yaptılar. Tabii ki bizim için çok önemli değil. Kimin yaptığının önemi yok. Çünkü biz proje üreten bir partiyiz. Her gün yeni yeni projeler üretiyoruz. İçimizdeki gençlerle beraber işte ne yapabiliriz? Pandemi dönemiyle ilgili şu an bir projelerimiz var. Bunlarla ilgili çalışmamız var. Hatta belki takip ediyorsunuzdur, sizi görüyorum. İçişleri Bakanlığı sokak hayvanlarıyla ilgili bir çalışma başlattı. Bu ilk proje şöyle bizde başladı. Biz pandemi döneminde sokak hayvanları aç kalmasın diye tüm teşkilatlarımıza bir yönetmelik yolladık. Dedik ki sokağa çıkma yasağında sokakta kalan hayvanların tamamına mama ve su dağıtın diye ve bunları, çünkü bunu yapmak için önce bir bakanlığa bilgi vermeniz gerekiyor. Biz bütün yaptığımız işleri devletle iç içe yapıyoruz. Yani ne yaparsak yapalım bunu yazılı dilekçelerle hükümete bildiriyoruz. Orada da İçişleri Bakanlığımız gördüğüm kadarıyla sokak hayvanlarıyla ilgili yaptığımız çalışmaları görüp kendileri bir çalışma başlatmışlar. Bu da bizi mutlu etti. Demek ki biz daha seçilmeden, meclise girmeden birçok şeyi değiştirebileceğimize inanıyoruz ve görüyoruz. Ve bunları da yaşıyoruz. Yani illa seçilip nasıl?
Siz FETÖ'cü müsünüz? FETÖ'cü müsünüz?
<laughs> Yok, asla. Benim hiç hayatım boyunca cemaatlerle işim olmadı. Bugüne kadar da hiçbir cemaatin içinde de bulunmadım. Devlet okullarında okudum. Tamamıyla dediğim gibi bu şekilde.
Siz FETÖ dedim, siz cemaat, ben FETÖ dedim, siz cemaat dediniz.
Niye öyle bir izlenim mi gördünüz de?
FETÖ'yü bir cemaat olarak görüyorsunuz siz demek ki.
Ama o ilk kuruluşunda cemaat olarak kuruldu bildiğiniz gibi. Yani bu şeylerde ilk olarak FETÖ bir cemaat olarak çıkıyorlar. Ki şu an Türkiye'de gene hükümet cemaatlerden kurtulmuş değil gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı.
Her gün yeni bir cemaatlerle iç içeler.
Hı hı. Hı hı.
Aslında hükümetin yapması gereken tek bir şey var bu konuyla ilgili. Eğitim sistemini kökten değiştirmek.
Hı hı.
Aslında dikkat ederseniz Cenab-ı Hak bir Kur'an yollamış bize. Kur'an'da her şey anlatılıyor. Türkiye iki tane din yaşıyor benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Bir Allah tarafından indirilen din yaşanıyor. Bir de şu anki hükümet tarafından uydurulan dini yaşıyoruz. Yani biz
Ya şimdi İrfan Bey, ilahiyatçı kimliğine bürünmeyin de ben şeyi merak ediyorum.
yok, ben ilahiyatçı olarak söylemiyorum.
Ya şunu merak ediyorum.
Ben vatandaş olarak gördüğümü söylüyorum size.
Anladım, anladım.
Bir siyasi parti genel başkanı olarak değil yani.
Kabul de ben şimdi yani şunu anlamaya çalışıyorum. Yani siz tamam bir yola, mukaddes bir yola çıkmışsınız. Yani kendinize göre inandığınız bir yola çıkmışsınız. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bir siyasi parti kurmuşsunuz.
Evet.
Yani 98 tane parti var bu ülkede diyorsunuz.
Evet.
98.si de sizsiniz. Şimdi yani bir insanlar niye parti kurar? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Şu anda en azından bu yayını izleyenler bunu anlamaya çalışsınlar. Yani İrfan Uzun diye birisi Adalet Birlik Partisi diye bir parti kurmuş. 46 vilayette örgütlendiğini söylüyor. Mesela niye insanlar gidip de Adalet Birlik Partisi'ne üye olurlar ya da orada kurucu olurlar ya da orada il ilçe teşkilatını şekillendirirler? Ben bunu anlamaya çalışıyorum. Yani bugün Gelecek Partisi Ali
Tamam. Ama şimdi yok siz FETÖ'cü müsünüz diye sorununca hani sanki öyle bir izlenim yaratmışız gibi bir işlem gördüm de ondan dolayı.
Hayır, FETÖ'cü partiler var mı bu ülkede?
Şöyle söyleyeyim. Bizim
FETÖ'cü partiler var mı?
ya onu bana değil hükümete sormanız lazım. Sonuçta bir parti kurulurken biliyorsunuz Yargıtay'a evrakları vermeniz gerekiyor. İçişleri Bakanlığı'na evrakları vermeniz gerekiyor. Bunu benim değil, bunu şu an İçişleri Bakanlığı'na soruyor olmanız lazım. Bunun en güzel cevabını İçişleri Bakanı verir. Yani şu an bir siyasi parti kurulduysa İçişleri Bakanlığı'na önce dilekçe veriyorsunuz. Sizin devletten 3 tane belge almanız gerekiyor. Adli sicil kaydı yoktur diye. Adli sicil kaydınız varsa bırakın parti kurmayı, ilçe teşkilatında görev alamıyorsunuz. Yani burada nasıl diyebilirsiniz ki siyasi partilerde FETÖ'cü var diye? Deme şansınız yok şu anki konjektörde. Yani bunu muhatabı ben değil, bunun muhatabı İçişleri Bakanı'dır.
Hı hı.
Bence bunun sorulması gereken kişi de İçişleri Bakanı'dır.
Hı. Var mı peki? Var mı? Var mı peki? Yani siyasi partilerde FETÖ'cüler var mı?
Hala siyasi partiler FETÖ'cülerden kurtulamadı ki. Şu an hala benim gördüğüm kadarıyla iktidara bunu sormak lazım.
Hı hı.
Yani şu an meclisteki partilerde bir önerge sunuldu. Dediler ki FETÖ'cülerle ilgili bir araştırma yapalım. Buna karşı çıkan iktidar. Yani bunu iktidara sormak lazım var mı yok mu diye.
Hı hı.
Eğer yok olsaydı ben olsam onay verirdim. Demek ki var ki bu mecliste bu önergeye hayır dediler. Bu tarafından bakmak lazım işte.
Hı hı. O yüzden de yani benim size FETÖ'cü müsünüz diye sormam normal bir soru.
Yani <laughs> yok değiliz, o konuda gönlünüz rahat olsun.
Yani FETÖ'cü değilsiniz.
Biz de değiliz. Kesinlikle değiliz.
Evet. Peki. Şimdi
Biz hiç kimse değiliz. Biz Adalet Birlik Partisi'yiz ve dediğim gibi tamamen gençlerden oluşmuş, Türkiye adına projeler üreten, Türkiye'nin daha ileri gitmesini sağlamak için projeler üreten, eğitimli bir gençliğin yetişmesini sağlayacak bir siyasi oluşum olarak yola çıktık. Kurulma amaçlarımızın en büyük yegane temeli bu.
Dediğim gibi 25 yılda bir, 30 yılda bir, sonuçta hiçbirimiz ölümsüz değiliz. Yani şu anki iktidarlar gidecekler, yeni birileri gelecek. Bundan dolayı hiç yoktan bizlerin de ülke adına bir şeyler yapabilmemiz adına çıkmış bir siyasi partiyiz biz de.
Anladım. Ama parayı nereden buluyorsunuz?
Tamamen bağışlardan oluşuyor. Gelen bağışlardan ve bu işte de çok para lazım değil, onu da söyleyeyim size. Dışarıdan gözüktüğü gibi değil. Yani az önce dedim ya size, hocamız bile demişti 3,5 milyon dolar para lazım. İnan öyle paralar lazım değil siyasi parti kurmak için. Önce sizin inanmanız lazım. Siz inandıktan sonra benim şöyle bir şansım var, sadece öteki partilerden anladığım kadarıyla gördüğümden bahsediyorum. Ben bir yazılımcıyım, iyi bir yazılımcıyım. Yani siyasetin en büyük para harcadığı yer yazılım tarafı. İşte web sitesi yapılması, işte bu sosyal medya araçlarının kurulması, yapılması. Ben o tarafları ücretsiz yaptığım için, çünkü birçok öğrenciye burs veriyorum, staj veriyorum. Staja gelen öğrencilere de öğretiyorum, yazılım öğretiyorum. Yazılım öğrettiğim için onlar da sağ olsunlar bize bu konuda yardımcı oluyorlar. Yani en büyük siyasette harcanan para yazılım tarafı.
Evet.
Yazılım tarafını da ben mükemmel bildiğim için o tarafı da açmış oluyoruz. Geri kalan il ve ilçe başkanlıklarında da harcanan bir para yok. Çünkü şu an pandemiden dolayı il binaları tutulmuyor biliyorsunuz şey olaraktan. İl bina kira derdiniz yok ki öyle olduğunu düşün. Bütün siyasi partilerde bunu il başkanları karşılıyor. Bulunduğu bölgede ilçe başkanları karşılıyor. Bir imece usulü yapılan bir sistem bu. Yani aslında birçok siyasi parti kurulduğunda bizim geldiğimiz aşamalara gelebilir ama tek sıkıntı burada ana medya, ana akım medya, öyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Ana akım medya siyasi partiler çıkamadığı için şu an hükümetin tek elinde.
Hı hı.
Sizler de görüyorsunuz nelerin olduğunu. Yani biz
Yani pandemi dolayısıyla siz rahat rahat örgütlendiniz. Yani il ilçe binası tutma zahmetine şey yapmadınız, katlanmadınız.
yok, biz tutuyoruz. Tutma zahmetinden bahsetmiyorum. Yani şu an kuran kişiden bahsediyorum.
Hayır ama yani
Yapabilir. Yani sonuçta bir adres göstermek zorundasınız. Adres göstermeden, bir adresiniz olmadan ilçe teşkilatını kurma şansınız yok zaten.
hı hı. Hı hı. Yani
Ama 5 kişi, şöyle söyleyeyim, bir siyasi parti oluşumu için ilçe teşkilatının en az 5 kişi, 5 arkadaş inanmış, yani bu işe inanmış. Amacı, ben çünkü şunu söylüyorum arkadaşlar, İrfan Uzun için gelmeyin. Veya işte bizi Ahmet getirdi bunun için gelmeyin. Aşkınız Türkiye sevdasıysa, Türkiye Cumhuriyeti adına bir şeyler yapmak istiyorsanız o amaçla gelin diyorum ben.
peki, peki. Son sorum şu. Bugün Adalet Birlik Partisi olmasa, İrfan Uzun bir seçim olsa oyunu kime verir?
İrfan Uzun oyunu kime verir?
şu an hiç kimseye vermeyeceği için bu oluşumun yoluna çıktı. Çünkü zaten tamamı denenmiş.
Olmadığını kabul ediyorum.
Hepsi, şimdi şöyle söyleyeyim.
Bakın İrfan Bey, tekrar ediyorum soruyu.
Hepsi, hiçbirine vermezdim oy.
Ben samimice ha.
Hiçbirine. Ben de sana söyleyeyim, hiçbirine oyun vermezdim. Çünkü değişen bir şey yok. Hepsi denenmiş. Hepsi 20 yıldır deneniyor. 25 yıldır denenmiş. 70 yıldır denenmiş. Ben o tarafına bakmıyorum. Artık denenmemiş yeni gençlerin dokunabileceği siyasi partilere oy vermesi lazım. Yani Türkiye şuna bakıyor. Ya işte güçlü mü? Neye göre güçlü? Kime göre güçlü? Yani bu tarafını kimse görmüyor. Bizden daha güçlü siyasi parti şu an Türkiye'de yok. Neden diye dediğim gibi tamamen gençlerden oluşuyoruz. Tamamen fikir üreten gençlerden oluşuyoruz. Yeni yeni projeler oluşturuyoruz. Güç demek proje demek. Kimin projesi var ona bakmamız lazım.
Doğru. İrfan Uzun, çok teşekkür ediyorum. Adalet Birlik Partisi Genel Başkanı.
Ben teşekkür ederim. Bu arada bitirmeden önce bir şey daha söyleyeyim.
Ama
Biz Türkiye İttifakı diye üçüncü bir ittifak kurmak üzere yola çıktık. Şu an 25 siyasi parti genel başkanı ile görüşmeleri yapıyoruz. Oluşum tamamlandıktan sonra bunu Türkiye'ye duyuracağız. Çıkış noktamız da Çanakkale'den olacak. 7 düvele meydan okumuş bir yer olarak düşünüyoruz. Yani dediğim gibi şu an 25 siyasi parti genel başkanıyla adı Türkiye İttifakı ama tam oluşum bitmediği için içeriğini tam burada net olarak sizlere anlatamıyorum.
evet, yani Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve yeni bir ittifak olarak evet.
Evet, bir de Türkiye İttifakı. Türkiye İttifakı.
Evet, onda da kolaylıklar diliyorum. Ama ben de bir anımı söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Hüsamettin Cindoruk bir gün Doğru Yol Partisi Genel Başkanlığı'na aday olacak birisiyle karşılaşınca ilk sorduğu soru şu olmuştu.
Evet.
Param var mı demişti. Şimdi siz parasız pulsuz particilik yapılır, parti kurulur deyince bana birazcık hayal satmak gibi geldi. Kusura bakmayın. Umarım ama siz başarılı olursunuz bu yolda. Çünkü siz hayallerinizin peşinde gidiyorsunuz. Teşekkür ediyorum tekrardan İrfan Uzun'a.
Şöyle söyleyeyim, orada çok bir dipnotla bitirelim o zaman olmazsa. Hayalden bahsediyorsunuz. Cenab-ı Hak yani yapılmayacak hiçbir hayali insanlara bahşetmemiştir bugüne kadar. Bir de biliyorsunuz ben Türkiye'de sigorta işiyle de uğraşıyorum. Trafik sigortası tek fiyata gelmesi için mücadele verirken aynen sizin dediğinizi söylemişti bana bir genel müdürlükte birisi. Sayın Başkan, hayal kuruyorsun, trafik sigortası tek fiyata gelmez. Bakın şu an kurduğumuz hayalde trafik sigortası Türkiye'de tek fiyata geldi, bilginiz olsun. Demek ki hayallerinizin peşinden koşarsanız yapılamayacak hiçbir şey yok ülkemizde.
Evet.
Bu arada 2023'ün de Cumhurbaşkanı adayım Adalet Birlik Partisi'nin. Teşekkür ediyorum yine de.
İnşallah diyelim biz de. İnşallah sizin de hayalleriniz gerçek olur. Herkesin hayalleri gerçek olur.
İnşallah.
Evet, hayal kurmak bilgiden bile önemli diye de bir dipnotta düşelim bu yayına. Tekrardan teşekkür ederken görüşmek üzere diyorum.